Zeka Kaba Kuvvete Karşı.
Koruyucular Gred'i Meka eserinde hapsetti. Neden Darkanlarım beni hep başarısızlığa uğratıyor?
Geri çekil, geri, geri, geri. Bırak suçu Zator üstlensin.
Gred burnunu işimize sokanları durdurmak için gerekenlere sahip değildi.
Gred gerçekten çok güçlüydü. Gücünü 10 kat arttırmak için Meka eserini kullandım.
Güç her şey değildir lordum. Bazı durumlar kaba kuvvetten çok zeka gerektirir.
Daha iyisini yapabileceğini mi düşünüyorsun?
En karanlık şüphe gölgesi bile olmaksızın.
Öyle olsun.
Biraz daha geri çekilelim.
Beni hayal kırıklığına uğratma Zator.
<laughs>
Hepsi bu kadar mıydı? Ben hayal kırıklığına uğradım. Wow!
Ha? Ha? Neyi bekliyoruz biz?
Bir plan yapmalıyız. Şimdi nereye gideceğimizi bile bilmiyoruz.
Lütfen daha az düşünme, daha fazla hareket. Hı?
Voidus başka bir meka eser yükseltiyor.
Gördünüz mü? Gidelim.
Ateş Krallığı'nda.
Evet, işte aynen öyle.
Hala bir planımız olmadığını biliyorsun değil mi?
Düşünecek zaman yok.
Ah.
Hı? Şu yöne.
Rif, bekle!
Ah.
Oh.
Neler oluyor?
Aşağı bak.
Ha? Zot.
Sen bir ateşçisin ama lav yine de canını yakacaktır. Sadece bir ateş gormitisi bu kadar ısıyla baş edebilir.
Tamam, bunu biliyordum. Teşekkürler.
Nereye gittiğine bakmadan ultra bilekliği öylece izleyemezsin. Sen önce...
<laughs>
Ve gitti bile.
<laughs> Omega enerjisi. Yakında Voidus'tan bile güçlü olacağım.
Zator!
Ne?
Koruyucular bir işareti etkinleştirmek üzere. Onları durdur.
Ama dönüşümüm tamamlanmadı. Biraz daha meka enerjisi karanlık güçlerimle birleşince...
Bana zekanın kaba kuvveti alt edebileceğini gösterirsen... belki az önce duyduğum şeyi affedebilirim.
Ben emrinize amadeyim Lord Voidus.
İşaret burada. Arkada. Hı? Zator?
İşareti etkinleştirmek istiyorsanız koruyucular, önce beni geçmelisiniz.
Bu büyük çirkinlik de nereden geldi?
Evet, bu tuhaf.
Sanırım etrafından dolanabilirim. Oradaki kayalığı görüyor musun?
Ben hallederim. Gormiti, element şövalyeleri, ateşin gücü. Ortaya çık Koga.
Ultra güçler, Zator, bana bulaşmak istediğine emin misin?
Ateş işareti bu sahtekarın arkasında.
Böyle demişken, sizce de Zator biraz hareketsiz değil mi?
Aaron haklı Riff. Belki de...
Aa!
Isı kalkanı.
Bu bir illüzyondu.
<laughs> İşaretin savunmasını tetiklediniz. Size bol şans.
Zotobo.
Dikkat et.
Hey, kayalık neden yükseliyor?
Yükselmiyor. Biz düşüyoruz.
<laughs> Düşmanınızın zekası yoksa kaba kuvvete kimin ihtiyacı var ki?
Hayır.
Ben onlara yardım ederim. Kalkan yangını.
Aa!
Sizi tuttum ama ne kadar sürer bilmiyorum.
Rif, kızartma olmak üzereydik.
Hala da olabiliriz.
Buradan nasıl kurtulacağız?
Benim ışığım. Hayır, işaret güçlerimi engelliyor.
Merak etmeyin. Savunmasını durduracağım. Sizi kurtaracağım ve görevimi hemen tamamlayacağım.
<laughs> Kendine güveniyorsun ateş böceği.
Ha? Beni bir daha basit bir illüzyonla kandıramayacaksın.
Peki öyleyse sayısız illüzyona ne dersin?
Ha? Ah Zot. Bu kesinlikle gerçek olan. Aa! Aa!
<laughs> Yeniden dene ateş böceği. Arkadaşlarının fazla zamanı kalmadı.
Çocuklar, Koga tamamen yorulmuş görünüyor. O kadar şişman değilim, öyle değil mi?
Rif enerjisine odaklamadığı için gücü zayıflıyor.
Ha? Ha?
Yine yanlış. <laughs>
Ha?
Rif, acele et.
Merak etmeyin çocuklar, sizi buradan kurtaracağım. Sadece bir dakika ihtiyacım var.
Bizim bir dakikamız yok. Bir şeyler yap.
Şimdi de düşünmememi mi istiyorsunuz?
Evet, aynen öyle. Bir şeyler yap.
Her ne olursa yap işte.
Yap gitsin.
Ha? Pekala. Demek her ne olursa. Siz bilirsiniz. Dayanın.
Dayanın mı?
Biraz önce Rif'e çılgınca bir fikir bulmasını mı söyledik?
Rif!
Fikrimi değiştirdim. Her ne yapacaksan sakın yapma.
Oyuncağını bana karşı mı kullanacaksın koruyucu?
Hayır. Seni yenmek için ne gerekiyorsa onu yapacağım Zator. Aa! Aa! Aa!
Ha?
Ha! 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 Ha!
İşaretin savunması. Seni yaramaz çocuk.
Ha! Güle güle Zet.
Hı? Hayır!
Merhaba çocuklar.
Sana düşünme dediğimizde demek istediğimiz...
Durun. Odaklanıp Koga'ya yardım edebilirsin.
Muhteşem bir plan, öyle değil mi? Koga, bir ultra itiş alabilir miyim?
Tamamdır.
Ha!
Bu seferki gerçek olandı.
Aferin koruyucu.
Umarım bugün bir şey öğrenmişsindir.
Evet, bir plan yapmam gerekmediğini öğrendim.
İşaretin savunmasını başlatmak için durmadan ateş etmenin planın olduğunu sanıyordum.
Evet öyleydi. Ama bunu düşünmeden yaptım. Bu çok daha hızlıydı. Hı? <laughs> Bir sonraki işaret sana geliyorum.
Rif!
<laughs>
Ateş ve Korku.
Bir sonraki işaret çok yakınız.
Neden Mekalord'u işareti ateş kalesinin içine koymayı seçmiş ki? Burası çok sıcak.
Burada, hemen altımızda.
Ateş çukurlarında mı?
Aklınızdan bile geçirmeyin. Aşağısı buradan daha da sıcak.
Bunu bana bırakın. Bu tünelleri avcumun içi gibi bilirim.
Aa, Rif, bir şey unutmuyor musun?
Hayır, ne gibi?
Örneğin ateş çukurlarının Morkogon dolu olması gibi.
Evet. Ne olmuş yani?
Ne mi olmuş? Sen Morkogonlardan çok korkarsın. Çocukluğundan beri. Eskiden o tünellerde oynardık ve o daima çığlık atarak kaçardı.
Artık bir çocuk değilim, tamam mı? Yalnız gidiyorum. Ve morkagonlardan korkmuyorum.
Vay! Morkagonlar ha? Adamın bu hiç iyi görünmüyor.
Devasa ateş üfleyen canavarlar. Zehirli olduklarına da eminim. Ve 2-3 tane başları vardır. Fina, kaç tane başı var? Kaç tane başı var?
Ben onunla gitsem iyi olur.
Evet, saf güç.
Zator! Koruyucular Ateş Kalesi'nin içinde. O akılsızlar güvende olduklarını sanıyor. Bu onlara saldırman için en uygun an.
Ama Lord Voidus, Ateş Kalesi Elastar tarafından korunuyor. Ben asla...
Lorduna güven Darkan. Değerli Elestarlarının bir parçasını kirlettiğimin farkında bile değiller. Kaleleri çok savunmasız durumda.
<laughs> Öyleyse onları hiçbir şey kurtaramaz.
Morkogonlardan çok korkuyormuş. Ha! Ben bir ateşçiyim. Ben en üstün koruyucuyum. Hiçbir şeyden korkmam.
Rif, neler oluyor? Markogonlar mı orada? Bir şey göremiyorum. Hı? Aa, merhaba ufaklık. Baksana Rif.
Hayır.
Dur bir saniye. Şimdi Markogon bu mu? Çok korktuğun dehşet verici canavar bu mu yani? He?
Ondan korkmuyorum. Ben sadece bacaklarımı dinlendiriyordum. Hadi gidelim. Gidip o işareti bulalım.
Senden nasıl korkabilirler ki?
Burada kimse korkmuyor, tamam mı? Ha? İşte orada işaret. Şimdi tek yapmamız gereken onu etkinleştirmek ve buradan gidebiliriz. Buradan hoşlanmadığımdan değil. Buraya bayılıyorum. Harika ve hiç korkutucu olmayan bir yer. Aa! Uh-oh. Hı? Hı?
Ve tam da sıcak olamaz derken zemin şimdi resmen lava dönüştü. Ateş Krallığından nefret ediyorum.
Tamam. Bir plana ihtiyacımız var. Bana bir saniye ver.
Senin planlarını bilirim. Sonunda o lavın içinde yüzüyor oluruz. Strateji işini bir buzcuya bırak. Gormiti, element şövalyeleri, buzun kudreti. Ortaya çık, Hidros!
Ha! Ha! Ultra güçler. Her zamankinden çok daha güçlü hissediyorum. Ama bu sıcak dayanılmaz.
Katılıyorum. Bir an önce buradan çıkalım. O işarete bir köprü kurabiliriz.
Hıh. Buzdan bir köprü. İyi fikir. Belki bu yeri biraz serinletebilir.
Aa! Harika bir plan, kusursuz uygulandı. Sıra sende ateşçi.
Kusursuzluk mu görmek istiyorsun? Arkana yaslan ve gösterinin tadını çıkar.
Fazla kolay. Çocuk oyuncağı. Hı?
<laughs> Oyunun tadını mı çıkarıyorsunuz çocuklar? Bana tehlikeli göründü.
Zator!
Hayır, bu ucuz illüzyonlarından biri. Ateş Kalesi'nin içine asla giremez ki.
Ben bir illüzyonsam bunu hissetmezsin. Yeraltı şimşeği.
Hidros!
Ha! Ha! Buzul felaket. Ha!
Şuna bakın. Buz kormitisinin etrafı ateşle çevrili. Isıyı hissediyor musun? Biraz yükseltelim. Karanlık yıldırım.
Kötü hamle Zator.
Buzul zincir.
Ultra güçlerin omega enerjime denk değil.
Ben olsam o kadar emin olmazdım. Hadi Rif, işarete ulaş.
Evet, sen Darkan'ı oyala. Ben de... Morkogonlar.
Hadi Rif, onlar zararsız küçük tüy yumakları. Korkacak bir şey yok.
Ben aslında korkmuyorum.
Palyaçoluklarınız beni hep çok eğlendiriyor. Ama bu kadar yeter. Gücümü hissedin.
Rif, biraz daha hızlı hareket edebilir misin? Onu sonsuza dek tutamayız.
İyi ilerleme kaydediyorum. Bolca zaman var.
Zotova, işaret savunmasını arttırdı. Lava batıyoruz. Buradan kurtulmalıyız.
Bu ısı saldırımı zayıflatıyor.
<laughs> Sizi zavallılar. Buz ve erimiş lav asla iyi bir kombinasyon değildir.
Hah, sadece ısınıyordum. Şimdi işarete.
Ya!
Ikor, ateş koruyucusu kısa sürede işareti etkinleştiremezse lava düşmekten kurtulamayacağız.
<laughs> İşin bitti buz çocuk. Korkak arkadaşın asla işarete ulaşamayacak ve sen de burada yok olacaksın.
Rif, Markogonları geçemezsen işimiz biter.
Morkagonlardan korkmuyorum.
Ama korkuyorsun. Korkunu yenmenin tek yolu onunla karşı karşıya gelmek. Ben sıcakla yüzleşebiliyorsam sen de küçük tüylü yaratıklara karşı korkunla yüzleşebilirsin.
Ah. Aa, dostum.
Dostum, gözlerini kapa ve dediğimi tekrar et. Morkogonlardan korkuyorum.
Morkagonlardan korkuyorum.
Seni duyamıyorum.
Morkagonlardan korkuyorum.
Daha yüksek.
Morkagonlardan korkuyorum.
Şimdi fırla.
Aa, Morkagonlardan korkuyorum. Morkagonlardan korkuyorum.
Evet, evet fırla.
Evet, senden korkuyorum. Tüylerimi ürpertiyorsun. Çok kıvrımlı, çok tüylü, çok sevimlisiniz ve gözleriniz kocaman. Sizden korkuyorum ve bunu kimin bildiği umurumda değil. Beni korkutuyorsun ve beni korkutuyorsun. Sen de korkutuyorsun.
Harika Rif. Şimdi korkunla yüzleşiyorsun. Acaba o işareti etkinleştirebilir misin artık?
Aa, evet. Hemen yapıyorum.
Evet, başardın.
Şimdi korkması gereken sensin.
Şimdi donmaya hazırlan.
Hayır!
Başardım. Korkumla yüzleştim. Ve artık o böceklerden hiç korkmuyorum. Teşekkürler İkor.
Evet, bunu görüyorum. Çığlık atmıyorsun ve bir tane omzunun üzerinde var.
Ha? Aa, Morkagonlardan korkuyorum. Morkagonlardan korkuyorum. <laughs>